Merhaba yükselen teraziler, hoş geldiniz. Öncelikle böyle kısa kısa biraz geçmişten, biraz gelecekten, daha çok gelecekten bahsedeceğiz. Aşk, iş, para, kariyer konularıyla alakalı olarak hepsine değineceğiz ve özel tarihler vereceğiz. Şimdi önce başlamadan önce elbette abone olmayı unutmayın ve özellikle bildirimlerinizi tüm olarak açarsanız tüm videolardan haberiniz olacaktır. Yükseleninize göre dinleyin lütfen dedikten sonra başlıyorum. Şimdi öncelikle 2020 yılında sizi ev aile konularıyla alakalı olarak belki yerleşim yeriniz, belki gayrimenkulünüzle alakalı olarak fazlaca zorlayan Satürn bu 2021'de sizi aşk hayatınızla alakalı biraz daha sıkıştırmaya başladı. Belki burada yeni ilişkiler istediniz ama bir türlü olmadı, bir şeyler oluyor gibi oldu, olmadı ya da mevcut ilişkinizde belki soğutucu etkiler belki oldu. Biraz daha böyle yaşamınızda sanki böyle renkler soldu. Biraz daha böyle hani keyif alamaz bir hale geldiniz belki. Çok tat aldırmaz çünkü buradaki konumu Satürn'ün. Burada sizi zorlamış olmalı bu konularla alakalı. Daha sonra bu böyle hani 2022'de ise bu etkiler hani kalıyor mu? Bir kısmınız için evet, bir kısmınız atlattı, bir kısmınız devam edecek bu etkiler ama gündem çok değişecek. O yüzden hiç buralara takılmayın. Şimdi 2021'in 14 Mayıs 28 Temmuz arasını şöyle bir düşünmenizi istiyorum. O dönem arasında ne oldu? O dönem arasında ne deneyimlediyseniz, ne yaşıyorduysanız bunlar şimdi 2022'nin 11 Mayıs'ına kadar benzerleriyle geliyor olacak. Burada neler var? Belki Jüpiter'iniz şimdi 6. eve geçecek tabii ki. 6. evde sizin için belki biraz daha fazla iş güç çıkardı başınıza. Belki burada işinizi çok çoğaltmış olabilir. Ama belki işte iş bulmak, iş arkadaşlarınızla çok daha keyifli zamanlar geçirmek, çalışanlarınızla alakalı iyicil gelişmelerin olması, belki işte kiracı bulamıyordunuz, kiracı buldunuz ya da belki evcil hayvan edindiniz burada. Şifalanmaya dair böyle sağlığınızda devam etmekte olan bir şey vardı ve burada bunu şifalandırdınız belki. Böyle güzel bir zaman dilimi. Burada şimdi benzerlerini 11 Mayıs'a kadar tekrar verecek bize. 11 Mayıs'tan 28 Temmuz'a kadar olan süre içerisinde ise daha güzel. Geçen sene çünkü aşk ve ilişkiler adına ne kadar size sıkıntı yaşattıysa Satürn, bu sene de orada olmasına rağmen sizin Jüpiter'in 7. evinize geçiyor olması aşk, ilişkiler, ikili ilişkilerden gelebilecek şans ve fırsatlar adına size burada çok güzel hediyeler olacak. Şimdi öncelikle <clears throat> ikili ilişkiler konusunda yeni birileriyle tanışmak olabilir.
İlişkinizle alakalı bunu hani böyle buna bir ad koyalım, buna bir şey yapalım. Belki işte nişan yapalım, evlenelim gibi şeyler olabilir. Yükselen terazilerden evlenenler olur bu sene çok. Diğer taraftan yeni bir ortaklığa girişmek, yeni bir şeylere adım atmak, yeni insanlarla tanışmak, danışmanlık veren biriyseniz danışanlarınızın bu dönemde artması gibi gibi güzel, iyicil etkileri olacaktır burada sizler için. Ne zamana kadar? 11 Mayıs'la 28 Ekim arasına kadar. Bu tarihe de dikkat etmenizi isteyeceğim sizden. Çünkü bu da 2023'ün bir fragmanını veriyor olacak bize. Onu da unutmayın lütfen. Şimdi tutulmalarınıza baktığımda tutulmalar böyle yılın gündem belirleyicileridir yani. Gündem <laughs> önemlidir yani. Oralara baktığımızda 2021'de hani eğitimler, seyahatler, yurt dışı işler, yakın akrabalar, kardeşler, kuzenler, komşular, işte böyle hani eşin akrabaları, sizin akrabalarınız, seyahatler, bir şey öğrenmek üzerine yaptığınız, emek verdiğiniz şeyler, işte eğitimler, araba alsat, araba işte almayı istemek, belki buralarda yurt dışı bağlantılar, bol bol yazmak, çizmek, iletişim, telefon trafiğinin artması ve buralarda biraz daha böyle hani bolluk bereket enerjisi varmış bu dönem 2021'de. Eşin akrabaları ile ilgili gündemleriniz olmuş olabilir. Burada zorlayıcı etkiler belki almış olabilirsiniz. Böyle gündemleriniz var ise belki işte hocalarınızla biraz başınız derde girmiş olabilir. Kardeşlerinizin, kuzenlerinizin belki bir gündemi vardı. Canınızı sıkan şeyler yaşanmış olabilir 2021'de. Ama 2022'ye geldiğinde tutulmalar 2-8 aksına taşınıyor. Burada daha fazla açıkçası evli olan yükselen teraziler için konuşuyorum. Eşinizin geliri biraz daha korunaklı bir konumda ama sizin kendi geliriniz, birikimlerinizle alakalı konum biraz daha sıkıntılı görünüyor bu sene. Özellikle tutulmalar sizi daha çok maddi ve somut olana yönlendirecek yıl içerisinde. Hem bir şekilde maddi ve somut olana yönlendirmesinin bir diğer tarafı da sizin öz değerinizi sorgulamanıza sebep olabilecek olaylarla karşılaşmanıza neden olacaktır. Burada sorgulamanız gereken şey, doğru bir yapılandırma var mıydı kendi zihninizde, kendi içinizde bununla alakalı? Çünkü özlerinizi sorgulatacak bir yıl geliyor yükselen teraziler. Somut değerler oluşturmaya çalışacaksınız. Belki para biriktirmeye çalışacaksınız. Belki kazanımlarınızla ilgili bir şeyleri arttırmaya çalışacaksınız. Uğraşacaksınız. Maddi getiriler sizin için çok çok önemli olacak bu yıl. Yıl içerisinde eşin gelirleriyle alakalı, kendi gelirinizle alakalı ani iniş çıkışlar önemli. Birden para gelir mesela. Yani haritaya göre değişir tabii de, yani mesela birden para gelebilir ama birden de böyle kuş olup uçabilir para. Çok dikkat etmenizi gerektirecek zamanlar olacak bunlar. Özellikle tutulma zamanları böyle Nisan, Mayıs ve Ekim, Kasım'da, ama özellikle çok sıkı bir Kasım geliyor. Kasım ayında özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum size. Sağlık konusuna geldiğimde ise 11 Mayıs'a kadar bu alan daha korunaklı sağlık alanınız. Ama mevcut rahatsızlıklarınızın da takibini elden bırakmamanız lazım. Çünkü Jüpiter girdiği yeri bir büyütme, genişletme enerjisine sahiptir. Böyle hani büyüyüp yayılabilecek türden bir rahatsızlığınız var ise bunlara aman dikkat edin. Doktor kontrollerinizi sakın aksatmayın lütfen. Sık sık söylenildiği tarihte, doktorunuzun size tavsiye verdiği tarihte aksatmadan pandemi demeyin, zor demeyin, gidin lütfen oralara. Ama özellikle 28 Temmuz ve 28 Kasım arasında ise özellikle özellikle sağlığınıza daha çok dikkat etmenizi gerektirecek koşullar olacaktır. Şimdi para konusuna geldiğimde ise para konusu bu yıl zaten tüm gündeminizi oluşturacak ama özellikle 11 Mayıs'a kadar olan süreç sizin için daha destekli, daha iyi buralar. Nisan, Mayıs, Ekim, Kasım aylarında ummadığınız para giriş ve çıkışları demiştim zaten bunu. Ve 30 Ekim, 12 Ocak buralarda para yönetimine daha çok dikkat etmenizi gerektirecek bir süreç olacaktır. Ani atılımlar yapmayın, paranızı iyi yönetin buralarda. Kariyer hayatınıza geldiğimde ise 11 Mayıs'a kadar olan süreç bir hedef ve oluşum peşinde olabilirsiniz buralarda. Daha destekleyici etkiler var. Bir de 29 Haziran ve civarı burada yeni başlangıçlar ve bir hareket enerjisi mevcut yine Kariyer hayatınızda. Aşk hayatınıza baktığımda burada 11 Mayıs ile 28 Ekim arası daha destekleyici etkiler var gibi görünüyor. Ama özellikle şanslı tarihleri söyleyeceğim. Daha avantajlı tarihleri söyleyeceğim. 1 Şubat ve civarı diyeyim. 6 Mart 5 Nisan arası, 1 Nisan ve civarı, 2-28 Mayıs arası. O aralık sizin için çok daha güzel şans ve fırsatların olduğu bir zaman dilimine işaret ediyor olacak. Sevgili yükselen teraziler, kendinize çok iyi bakın. Mutlu bir yıl olsun, çok güzel bir yıl olsun. Abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Görüşürüz.